İki teker bir adamdan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Accell Bisiklet'in yıllık tanıtım toplantısına Antalya Belek'e davetliydim. Sabiha Gökçen'den sabah saat yedide bindiğim uçakta Esin'le karşılaştım. Belek'te Xanadu Otel'de gerçekleşti toplantı ve yine bir sürü insanla tanıştım, bir sürü insanla karşılaştım. Dostum Çağrı Terzioğlu oradaydı, M T B T R'den Alptekin Başkır abi oradaydı, Güngörler Bisiklet'ten Burak ve Muzaffer oradaydı, Velotürk ekibi ve Arda Türkmen oradaydı. Bu arada Arda Türkmen'i de yakalamışken menemen yaparken domatesin kabuğunu soyup soymadığını da sizler için sordum. Onun videosu da şurada. Ve arkadaşlar soymuyormuş. Ve daha bir sürü bisiklet bayisiyle tanıştım, karşılaştım orada. Arkadaşlar Accell Bisiklet, Bianchi, Carraro, Ghost, Whistle, Brompton gibi bilindik markaları Türkiye'ye getiren veya onlar adına Türkiye'de Manisa'daki fabrikada üretim yapan bisiklet firması diyebiliriz Accell Bisiklet için. Accell Bisiklet'in benim en sevdiğim bir diğer tarafı da arkadaşlar satış müdüründen genel müdürüne kadar firma kadrosunun büyük bir çoğunluğu bisiklet kullanıcısı. Yani bu adamlar bildiğimiz esnaf değil. Bu adamlar gerçek bisikletçi, gerçek bisiklet kullanıcıları. Hatta kendileriyle Çeşme'de beraber yarışmıştık. Toplantı bir tanıtım toplantısı olduğu için iki bin on yedi yılında Türkiye'ye getirmeyi hedefledikleri, getirmeyi planladık ürünler için de bir fuar oluşturmuşlardı ve bu fuarda o ürünleri gördük. Carraro'dan başlamak gerekirse arkadaşlar Carraro sonunda ve sonunda babaannemin renklerinden kurtulmuş. Geçen yıllarda gördüğünüz o soluk, o cansız renklerden kurtulmuş ve gerçekten hitap ettiği kitleyi yakalamış. Özellikle başlangıç seviyesi modellerde gerçekten rengarenk bir dünyaya girmişler. En fazla satmayı hedefledikleri bu yol serisi C R, C R serisinde de bu renk değişimini çok net bir şekilde görebildim. Ve bu sene Big Plus diye yeni bir modelle çıkmışlar ortaya. Arkadaşlar Big Plus bu fat bike çılgınlığına yeni bir soluk getirmeye hedeflemiş. Ne fat bike kadar hantal ne de bir mountain bike kadar, yani M T B kadar da ince lastikli bir ürün olmuş. Tam ikisinin arasında orta karar çok güzel bir bisiklet yapmışlar.
Shimano'nun bu yeni şehir komponenti olan Metrea'yı da sonunda görebildim. Carraro'nun alüminyum kadrolu bir şehir bisikletine çok güzel entegre etmişler. Hidrolik diskli. Gerçekten Metrea çok şık görünüyor. Ghost'lara baktığımızda geçen yıldan bu zamana değişen şeyin o sert Ghost çizgilerinin aslında daha da sertleştiği olmuş. Sert tasarım çizgisi seven benim için Ghost'lar her geçen gün daha cezbedici bir hal alıyor diyebilirim. Whistle markası bisiklet camiasında bence en güzel renklerle en güzel renkleri birleştiren firma. O kadar güzel pastel renkleri o kadar güzel renklerle birleştiriyor ki yani bence Whistle'ı Whistle yapan renkleri ve o tasarımıdır diyebilirim. Accell Bisiklet geçen yıl Türkiye'de yaptığı bu lapierre satışından oldukça memnun kalmış ki bu sene Lapierre'e özel bir iltimas geçilmiş ve fuar alanında böyle göz önünde bir yer tercih edilmiş. Bütün yol serisini getirmişler Lapierre'in. Etkinlik boyunca benim gözüm Zelius'un üstündeydi. Bu Zelius'un seat tub'ı pas geçip direkt üst boruya bağlanan arka maşası böyle ağzımın sularını akıttı desem yeri. Birebir de kullanmayı, denemeyi en fazla istediğim ürün bu Zelius S L altı yüz. Özellikle S L altı yüz. Çünkü çünkü F D J. Bence bu etkinliğin bir tane de yıldızı vardı. O ulvi celesteleriyle, o ulvi renkle Bianchi'lerdi. Özellikle Oltre ve Specialisma fuarda herkesin ilgi odağıydı. Campagnolo grup sette bezedikleri bu tasarım harikaları böyle her gördükçe kalp atışım hızlandı. Orada bir model daha vardı. Eroica. Eroica bir sanat. Eroica bir şiir.
Bu etkinlikte ufaktan tadına bakabildiğimiz modelleri iki bin on yedi yılının bisiklet fuarında görebileceğiz. Ve ondan sonra tahminen bir iki ay içerisinde de reyonlardaki yerlerini alacaklar. Accell Bisiklet yetkililerine beni bu etkinliğe davet ettikleri için çok teşekkür ederim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip edin. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.